Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ronaldo Arabistan serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Hikayeyi dinlemeyen arkadaşlar, izlemeyen, dinlemeyen, bilmeyen arkadaşlarımız için birinci bölümü izlemeyi tavsiye ediyorum. Tavsiye ediyorum. Ondan sonra bu bölüme geçin. Hikaye var ve kurduğumuz bir hikaye sonucunda bu şekilde ilerliyoruz. Bildiğin 2 milyonluk bir yaklaşık ekonomik kaybımız vardı ve bu ekonomik kaybı düzeltmeye çalışıyoruz. Hemen videoyu kapattım. Bir sonraki videoya hemen geçtik. Bu ekonomiyi sizlerle beraber düzeltmeye çalışacağız. Ne gibi politikalar yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Çünkü oyunda bize bir şey sunmuyor abi. Yani belki vergi arttırılabilir. Belki öncesinde bir şeyler yapılabilirdi ama bu para anca düzelir. Bize biri savaş açsa bu arada çatır çutur fetheder yani. Hiçbir sıkıntı yok. Suriye ile bu arada müttefiklik anlaşması yapılmıştı. Ve bu müttefiklik anlaşması sonucunda Müslümanlık bağlarımız genişlemişti. Birbirimize daha sıkı, safları sık tutuyoruz artık bundan sonra. Ve bu durumda da yeni ittifaklar arama içerisine gireceğiz. Bu arada Azerbaycan'da da aramız iyi ama maalesef şu anda ittifaklığa yanaşmıyor iler. Ukrayna Beyaz Rusya'nın büyük bir bölümünü aldı. Şöyle bir bakıyorum. Biz de biliyorsunuz ki Lizbon bölgesine çıktığımız bu... Aa, ne oluyor lan? Bu bölgede Lizbon'u Müslümanlık adı altında fethetme işlemine başlamıştık. Din savaşları başlasın abi. Din savaşları başlasın. Aynen öyle. Çin geliyor abi. Hocam Çin geliyor. Vallahi bunlar din min anlamaz, bizi kemirir anasını satayım. Fethetti lan. Kocaman önümde Ç var anasını satayım. Şu kadar Ç var lan. Bu kadar Ç var. Ey maşallah. Çin'i durdurmamız gerekiyor. Ama nasıl durduracağız? Nasıl durduracağız? O da zehirli hamam böceklerinde. Hamam böceklerini kestiğimiz takdirde Çinliler aç kalır hocam. Aa, parayı da düzeltmek üzereyiz. Yani 400 binlik bir ekonomi kalmış. Zarardayız. Hala zarardayız. Sıkıntı yok ya. Biz çok düştük oğlum Ronaldo olarak. Çok düştük. Çok boşluğa düştük. Çok yalnız kaldık ama hiçbir şeyde de pes etmedik. Bu durumda da pes etmeyiz hocam. Pes etmeyiz. Sene olmuş 2044. Belki buradan Real Madrid'e de gidebilirdim ama ben Arabistan'da Müslümanlığı yayma politikasını arttırmak içerisindeyim. Bu politikayı ilerleteceğiz. Evet. Şu anda Müslümanlara sesleniyorum. Çin'in bu duruma gelmesini hoşnut buluyor musunuz arkadaşlar? Birleşelim. Gelin beraber ittifaklığa girelim. Bu arada İtalya ile müttefik olabiliyor muyuz? İtalya ile de müttefik olursak onları da Müslümanlığa hemen çağıralım. Sudan'da savaş halindeler sanırım. Aynen öyle. Sudan'ı tabii ki de destekleyeceğiz arkadaşlar. Aynen öyle, desteklersin. Çünkü para yok anasını satayım. Sudan'ı kesinlikle destekleyeceğimizi söyleyebilirim. Çünkü bir gavurla savaşıyor. Biz Müslüman bir devletiz ve Müslümanları burada destekleyeceğiz abi. Sudan Müslüman mıydı lan? <laughs> Müslüman da herhalde ya.
Aa, bu arada İsrail cozuttu beyler. Sıradaki hedef İsrail, kimse kusura bakmasın. Burada Ürdün'ü ve Filistin'i kurtaracağız arkadaşlar. Bu durumda İsrail'i fethedeceğiz ve Suriye taraflarında da bir güçlendirme politikası yapmış oluruz. Şöyle bakıyorum, Türkiye ile aramız iyileşmeye devam ediyor ve ittifaklık teklifine nereden baksan yanaşmaya da başladılar. Ilımlı davranmaya başladılar daha doğrusu diyebilirim. Şimdi bize ne kadar ordu yeter? Muhtemelen bir 30 binlik ordu İsrail'e rahat bir şekilde yeter diye düşünüyorum. Yani biraz nüfus politikasını arttırmamız gerekecek çünkü bayağı bir sıkıntı yaşayacağız bu durumda. Önemli değil. Yeni çağa hoş geldin diyor. Yarının çağıymış. Geleceği kimse bilemez kardeşim. Bunların gavur oyununa gelmeyin. Gavur oyununa gelmeyin. Nüfus artışına verelim şöyle. Çocuk doğurun arkadaşlar. Yani ihtiyacımız var. İhtiyacımız var. Yeni genç nesile ihtiyacımız var. Yeni genç nesile ihtiyacımız var. Sene olmuş 2051. Güzel. 21. yüzyılın yarısında geçmiş durumdayız. Türkiye bu arada Romanya'yı da fethetmiş. Vay maşallah. Bizim koyduğumuz hedeflerinden bir tanesini de Türkiye gerçekleştirdi. Bu da bizim için hoşumuza gider hocam. Sudan ne yapmış abi? Sudan şu anda bu savaşta İtalya karşısında biraz mağlubiyet yönünde ilerliyor ama önemli değil abi bizim için. Bizim için önemli değil. Yani İtalya'da aslında bize de ılımlı davranıyor ve Türkiye ile de ılımlı davranıyor. Bir gün şunu bu seride yaparız abi. Başka bir seride. Bu seride değil pardon. Bu seri çok farklı. Ronaldo'yla chill takılıyoruz ve hatta paramız da gelmiş lan. Paramız geldiyse abi şöyle. Yani Arabistan'ın şu anda ülkemizin en önemsiz bölgelerinden ordu basım işlemlerini gerçekleştirip İsrail taraflarında bir güç üreteceğiz. Asla oradan basmayacağım. 18 binlik ordu bize fazla gelir. Yani aslında bütün Arabistan topraklarında da cephanelik, ikmal kampları falan inşa edilse hoş olurmuş diye düşünüyorum. Buraya bir ikinci çiftliği, atölyeyi, kütüphaneyi ve ikmal kampına gerek yok. Liman basılabilir ama. Liman basılabilir. Keza buralarda kütüphane ve atölye inşa edilebilir. Bir de ben buraya gözetleme kulesi inşa edeceğim. İsrail'in ne kadar ordusu var görmüş olalım. Yani 1200'lük bir ordu bize sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Keza buraya da bir ikmal kampı inşa edelim. 18 binlik bir bütçe gidiyor bizim yani bizim ekonomi içerisinden ama en azından bu zararı da kapatacağız. 18.000 demek nereden baksan bir 10 tur ilerlemek demek ki 10 turda da ilerleriz. Ben bir de kale inşa edeceğim. Az zayiat verelim çünkü ordumuz maalesef az. Ordumuz maalesef az. 28 binlik ordu gayet yeterli olacağını düşünüyorum. İkinci seviye kalemizi de inşa ettikten sonra savaşa girebilirim. Mısır'ın cihat ordusu başlamış. 68 binlik bir ordu. Kime doğru gidiyor bilmiyorum ama yok. Ülkesine dönüyor herhalde. Aynen. Ülkesine dönüyor. Oklar ters gösteriyor anasını satayım. Sıkıntı yok. Savaşımızı ilan ediyoruz. 10 Mayıs 2053 yılında Suudi Arabistan İsrail'e din savaşını açmış oluyor kardeşim. Sebebimiz de zaten belli. Bu arada ben kale inşa ettim savunacağım diye. Savunmadık anasını.
Niye öyle yaptık abi? Geri çekilelim. Bak, çok mantıklı. Bak 9000'lik bir saldırı geliyordu ve bunu absorbe ettik. 15.000'lik bir saldırı geldi. Ey maşallah, sakin ol. Tamam. Ha, ordusu bitti, tamam. Ordusu bitti. Gel lan buraya. Seni yedim aslanım. Seni şimdi tokatlamaz mıyım lan bebeğim? Gel. Oh oh, şöyle Müslümanlığı yayma taraflarında ilerliyoruz da oğlum. Adamlar bizi tokatlayacak lan. Adamlar bizi tokatlayacak beyler. Sakin. Orayı tekrar geri aldık. Aldık. Başkenti de alalım. Hemen Afa'yı da alalım. Kurtaralım. Ah be. Ulan ah be. Başkenti alamadık ama sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Biraz eğleneceğiz abi. Biraz eğleneceğiz. Direkt başkente bir saldırı işlemi gerçekleştiriyorum. En azından başkent bölgesini ele geçirelim ve bu durumda da direkt fetih işlemini bitirelim. Tamamdır. Savaş bitti. %100'ünü aldık. Biraz bizim için zorlayıcı bir savaştı. Çünkü ordumuz hem az hem de bazı stratejik hamleleri yanlış yaptık. Hemen 3200'lük ordumuzu Riyad bölgesine gönderelim. Ve sonrasında yapabileceğimiz tüm çıkartma işlemlerini, tüm böyle Müslümanlığı yayma politikası işlemlerini bir bakalım, göz ardı edelim. Bu arada Almanlar Hollanda'yı fethetmiş. Ayıp olmuyor mu hocam? Almanları bir durdurma içerisine girmemiz lazım. Ne gibi? Böyle bakıyorum. İtalya düşman. İtalya düşman. Yani İtalya düşman. Rusya bu arada bir büyümüş ve bu büyüme içerisinde Almanlarla savaşırsa Rusya muhtemelen Almanları fetheder. Bu durumda biz karlı çıkamayız. Biz karlı çıkamayız. Bu nedenden dolayı da aramızdaki en iyi bağ Türkiye'nin büyümesidir abi. Türkiye'yi büyüteceğiz. O zaman Türkiye'yi destekleyeceğiz. Almış olduğumuz bütün ekonomiyi Türkiye'ye yardım edeceğiz. Buradaki en büyük Müslüman devlet şu anda Türkiye gibi görünüyor. Bakıyorum. Azerbaycan'da büyütebiliriz ama nereye kadar büyüteceğiz bilmiyorum. Suriye-Irak bölgesini de büyütülebilir ama maalesef ki Irak aramız berbat Irak'la. Şöyle bakıyorum dediğim takdirde Türkiye'ye şöyle bir yardım içerisine gönderip Bulgaristan'a savaş açmasını istiyoruz. 500 binlik bir dukat gönderiyoruz. Belki de ekonomilerinin büyük bir bölümünü sağladık ve Bulgaristan'ın fethedilmesini istiyoruz. Din savaşında da Türkiye dahil olsun. Ulan senin yapacağın savaşa tüküreyim. Oğlum iki tane eyalet niye bırakıyorsun ya? Ya yapma oğlum ya. Neyse sağlık olsun. Burada Almanlara karşı bir gözdağı verme içerisine gireceğiz. Ne yapacağız? İşte Yugoslavya'yı, Makedonya'yı, Bulgaristan'ı, Yunanistan'ı fethettirerek burada Türkiye'yi büyük bir güç haline getireceğiz. 85 binlik bir daha yardım gönderiyorum. Yunanistan'a savaş açacağım. Yunanistan'a savaş aç. Çok iyi. Tamam. Yunanistan'da bittiğine göre mükemmel. Bu kim lan? Oo. Hocam Togo gelmiş lan Kıbrıs'a. Hayatımda ilk defa görüyorum. Togo nerede deseniz gösteremezsiniz.
İlginç. İlginç harbiden. Biz nüfus yatırımı yapmamız lazım. Ya da ekonomik yatırım yapmamız lazım oğlum bizim kesinlikle. Aynen öyle. Gelirlerimizi arttırmamız için kesinlikle ekonomik yatırımı arttırmamız gerekiyor. Pardon, teknolojik yatırımı arttırmamız gerekiyor. Ya burada Lübnan ne ara fethetti lan burayı? Lübnan'ın burada olması harbiden çirkin olmuş ama yapacak çare yok. Yapacak harbiden çare yok. Şimdi vermiş. O bayağı da teknolojimiz artmış. 28 puan artmış. 50 0.50 civarlarındaymışız demek ki. Güzel abi. Gelirlerimiz de artıyor demek. Dünyada da 50.yiz. Dünyanın ilk 8 devletine de girmeye çalışacağız. Çünkü Müslümanlığı yayma politikasında sadece toprak alarak olmaz hocam. Dünyanın ilk 8 en büyük devletler arasına gireceksin ki Müslümanlığın adı olsun kardeş. Allahu Ekber. 12 tane de askeri pardon teknolojik puanımız var. Bu durumda da ordu bakımına verilebilir ama ben biraz vergi geliri falan üretim gelirine dağıtacağım. İşte bu kadar teknolojik yatırım yeter. 16 binlik bir gelire sahibiz şu anda. Nereden baksan 3 binlik bir gelirimiz vardı. Şimdi de 18 binlik bir gelirimiz var. Tam tamına 6 katı hocam. 6 katı bir ilerleme gerçekleştirmişiz. Güzel ilerliyoruz. Şimdi Bulgaristan'da barış anlaşması bittiyse Türkiye hocam size şöyle bir 123 bin fazla. 28 binlik bir ordu pardon para Bulgaristan için yeter. Ben yorulmuşum yine, boğazlar gitti. Maçtan çıktık. Alanya maçı. Güzel de yendik Galatasaray olarak. Biraz yorulduk ama video çekmede devam ediyoruz. Şimdi hocam İngiltere Madrid savaşı pardon <laughs> İspanya savaşı başladı. Buradaki reaksiyona göre ben bir şeyler yapabilirim. Yani şimdi iki devletin de iki taraf alması hoş değil ama iki devletin birbirine yorması hoş bir şey. Bu durumda ben kesinlikle iki savaşın da böyle beyaz barışta sonlanmasını adamlar fethettiler arkadaşlar. Hani bir tık toparlarsın canım. Böyle biraz armağan gönderelim. Yani ver 200 binlik bir yardım seni kurtarır mı? Kurtardı, bayağı kurtardı. Kurtardı, bayağı kurtardı. Böyle yine bir 200 binlik yardım. Senin canını yerim hadi. Kardeş. Bu arada İngiltere bayağı bir zorlamış durumda. 200 yardım daha. Lan biz mi dalsak acaba ya? Bir dakika. Beyler, Müslümanlığı yayma politikasında Avrupa'da ilerleme içerisine gireceğimiz bu savaşta şöyle İspanya'ya yapmış olduğumuz bazı yardımlar neticesinde sonuç alamadığımızı görüyoruz ve İngiltere'nin de bazı çekildiği bölgelerde biz gireceğiz abi. Biz gireceğiz. Yani gerekirse İngiltere'yi bu durumdan saf dışı edeceğim.
Yani Lizbon'a da bir ordu basım işlemi gerçekleştirelim. Çünkü herhangi bir çıkartma işleminde sıkıntı yaratabilir. Ya gördüğüm kadarıyla İspanya'nın pek de bir güçlü ordusu yok gibi gözüküyor. Aynen öyle. Bazı bölgede güçlü bir ordusu varmış. Tamam. O ora hocam, ora güçlüymüş. Ora güçlüymüş. Sıkıntı yok. Aşağıda 21 binlik ordumuz var. Bu orduyu hemen ikiye bölerek gönderelim. Lizbon'da bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Hemen bu bölgeye bir koruma işlemi gerçekleştireceğiz. İspanya biraz toparlıyor gibi. Bizim için <laughs> savaş biraz zorlu geçecek ama sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Hareket puanımız gerçekten çok az. Hemen ilerleme gerçekleştireceğim. Bu bölgede bayağı bir güçlüyüz. Hemen hızlı bir şekilde İspanya taraflarında bir ilerleme gerçekleştiriliyoruz. Ve İspanya'nın büyük bir bölümünü de almayı hedefliyorum abi. İspanya'nın büyük bir bölümünü almayı hedefliyorum. Şöyle devam edelim. Orada 10 binlik ordu olması hiç hoş olmadı. Gerçekten hiç olmadı. Büyük bir ordusu da oradaymış. Demek oluyor ki bayağı bir hasar verdik. Bayağı bir hasar verdik de abi. Ne ya öyle ya? Hocam o neymiş öyle ya? Cadiz'de herhalde o kadar ordu yoktur ama buraları bir güçlendirmemiz lazım. Çünkü bayağı bir ordusu çıkacak. Biraz savunma yapılabilir ya. Biraz savunma yapılabilir. Yani kale inşa edilebilir. Geri çekilebilir. Bazı ordular. Bence de geri çekilebilir. En azından şuradaki orduyu da bir geri çekersek gayet güzel olur. Şuradaki orduyu da şuraya çekersek gayet güzel olur diye düşünüyorum. Hatta Sevilla'da çekilebilir de. Gerek var mı bilmiyorum. Devam. Tamam. Sıkıntı yok abi. Her şey kontrolümüzün altında. Sen Cordoba'ya gel. Sen Malaga'ya gel. 14 binlik ordumuz var. Gayet iyi. Gayet iyi abi. Bir saldırı işlemini bekleyeceğiz. Bir tur daha şöyle ordu basım işlemiyle birlikte ordularımızı bir güçlendirelim. Bir kendimize gelelim. Sonrasında yapmış olduğumuz bazı politikalar içerisinde burayı da biraz koruyalım. İspanya'yı muhtemelen rahat bir şekilde fethederiz diye düşünüyorum. Tamam, hiç sıkıntı yok. Orayı da aldık. Şimdi bu tur sonrasında bir saldırı işlemi gerçekleştireceğim. Hemen bir ordu daha basım işlemi gerçekleştiriyorum. Şuraya da asker almayla hemen bir ordu alayım. Bir de şuraya aldık mı? Okey hocam. Tamam. Hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi bir saldırı işlemi gerçekleştireceğiz. Bakalım sonuç ne olacak? 36 binlik ordu ben yeteceğini düşünüyorum. Hatta 36 binlik ordu saldırdıktan sonra bir ilerleme gerçekleştirelim. Burada altta bayağı bir hasar alacağız. O nedenden dolayı da hemen oraya bir yardım gönderme vesilesiyle ordu göndermemiz gerekiyor. Ben buralara da bir ordu göndereyim. Sıkıntı büyük abi. Oralarda harbiden sıkıntı büyük. Buraları da güçlendirmemiz lazım. Videonun dakikası da 15 olmuş. Fazla uzun tutmayı sevmiyorum abi ya. Hem seyir zevki açısından sıkıcı oluyor. Hem de yani insanı bayıyor. Uzun videolar izlemek artık biliyorsunuz ki shorts videolarına dayanarak bayağı bir azaldı. Kimse izlemek istemiyor. O yüzden biraz kısa tutmayı düşünüyoruz. Şimdi Ulan bu tur Anya ile Onya belli olur ama güneyde bayağı bir hasar aldık ya. Güneyde harbiden bayağı bir hasar aldık ama ben sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama şuradan bir ilerlersek belki bir hamle yapılabilir. Madrid'i almak önemli bizim için. Madrid'i aldığımız takdirde bir şekilde toparlarız diye düşünüyorum. Şu bölge bizim için de önemli. Madrid'i alabilecek miyiz? O önemli abi. Tamam. Madrid'i maalesef alamadık ve çok kötü oldu abi. Evet. Yok, sıkıntı yok. Tamam, Madrid'de herhangi bir atraksiyon gösteremediler. Bu arada İngiltere mi geliyor? İngiltere beyaz barış mı yaptı abi? Yo, savaşta bile gelmiyor adamlar. Yani savaşa bile gelmiyorlar. Öyle söyleyelim. Şimdi bir tur daha bekleyelim. Şurayı biraz güçlendireceğim. Güneyden ilerleyeceğim abi. Güneyden ilerleyeceğim. Önemli bir. Tamam ya, İspanya'nın şu anda bir dirayeti falan kalmamış durumda. Tamam, bu bölgede de ordumuz var. Hiçbir sıkıntımız yok. Madrid'i alalım. Ordularımız bir şekilde ilerlesin. Belki Bilbao bölgesine düşeceğiz. Çünkü ordumuz pek yok gibi. Tamam, İngiltere Barış Anlaşması yönünde anlaşıldı. Tamam, sıkıntı yok. Yine ilerleyeceğim abi. Yine ilerleyeceğim. Bazı bölgelerde bayağı bir az olsak da ordularımız şöyle İspanya taraflarında ilerleme gerçekleştirilsin. 2 milyonluk zarardan sonra İspanya'yı fethetmek yani kolay olmayacak arkadaşlar. Harbiden kolay olmayacak. Kanarya Adaları'nın tamamını... Hocam bura ne oldu lan öyle? Burayı görmedik mi? Göndermedik mi ordu? Neyse, orayı toparladık. Sıkıntı yok. Gayet güzel. <laughs> Ordu bitti ama. Beyler harbiden ordu bitti. Şöyle bir güçlendirme işlemine girelim ama ordu harbiden bitti abi. Ordu bitti. Son demlerini yaşıyor ordu. Sıkıntı yok gibi abi. Sıkıntı yok gibi. Burayı da aldık mı tamamdır. Sıkıntı yok, hemen alıyoruz. Burayı da aldık mı bitti abi. Kanarya'yı almayacağım. Bakalım ne kadar toprak alabiliyoruz. İyi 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 iyi. Madrid'i aldık mı? Aldık. Tamam. Güzel. <laughs> Burada da video noktalarım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenenler kanalıma destek olabilir. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılıp üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.